Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün Hollanda'da ev alma video serimize devam edeceğiz ve konumuz teklif verme.
Kaçıncı video?
4.
Bravo. Bravo.
Bravo. Bu serinin 4. videosu olacak. Önceki videolara şuradan ulaşabilirsiniz. Bu seride şimdiye kadar kimlerin mortgage alabileceğinden, kimlerin ev alabileceğinden, koşullarından, kime kaç para verdiğinizden, evleri ararken online olarak aramaktan bahsediyorum. Nelere dikkat etmeniz gerektiğinden ve gezerken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsettim. Şimdi artık evleri gezdik ve teklif verme aşamasına geldik. Daha önce de söylemiştim. Burada evler teklif usulü satılıyor. Yani evlerin bir başlangıçta belirlenmiş bir fiyatı var. Bu fiyat evin gerçek değerine, yani ederine yakın genellikle. Bunun üzerine ama bir fiyat koymanız gerekiyor ki evi alabilirsiniz. Yani ne diyorum? Bir evim var diyelim. Bunun diyorum ki tahmini satılabileceği bir fiyat var. O da atıyorum işte 300 bin euro. 300 bin euroya koyuyorum. Ama şu anki güncel piyasadan dolayı bunu şu anda 300'e genellikle satmıyorum. 320'ye, 330'a satıyorum. Yani aslında arada bir fark var ve bu da teklif usulüyle fiyat arttırılıyor. Peki Kardelen daha aşağısına evi almak mümkün müdür diye sorarsanız teorik olarak mümkün. Yani zaten teklif aslında bunun için var ama güncel hayatta şu anda hiç kimsenin orada yazandan daha ucuza ev aldığını duymadım. Ama mümkün yani teorik olarak. Evleri gezdiniz ve beğendiniz ve teklif vermek istiyorsunuz. Daha önceki videonun sonunda da söylemiştim. Siz evi gezdiğinizde evden çıkarken size genelde bir kağıt veriliyor. Bu kağıtta teklif verirken nelere cevap vermeniz gerektiği, nereden teklif vereceğiniz, ne zamana kadar teklif vermeniz gerektiği ile ilgili bilgiler yazıyor. Teklifler ya direkt mail üzerinden atılıyor. Bu da emlakçının mailine oluyor. Yani o evin satmaya çalışan emlakçı her kimse. Ya da buranın bir sitesi var. Move.nl. Onu da şuraya aşağı koyarım linkini. Oradan da teklif yapılması isteniyor olabilir. İkisinden birini istiyorlar genellikle.
Ya bir kere şey olmuştu ama ev sahibi kendi evini satıyordu. Kendi mailini atmıştı.
Evet, o zaman kendi mailini atıyorsun. Yani eğer kendi evini satıyorsa, ama çok nadir. Genelde emlakçıyla çalışıyorlar. Burada da nasıl bir süreç işliyor? Teklifler işte artık o belirlenen 4 gün, 5 gün her neyse o sürede emlakçıya gidiyor. Emlakçı ve ev sahibi nasıl anlaştığına bağlı bu arada. Evleri sadece gösterdikleri kişilerden teklif alabilirler. Göstermeden de teklif alabilirler. Genellikle almıyorlar ama bu arada. Evi gezmenizi bekliyorlar teklif verebilmek için. Daha sonra o 4 günü 5 günü sonunda teklifler toplandığında Teklifleri emlakçı ev sahibine iletiyor ve tabii ki de en yüksek olan işte ilk üç teklifi mesela diğer koşullarıyla birlikte kendi aralarında tartışıp bir karar veriyorlar. Genellikle size net bir cevapla dönüyorlar. Yani teklifiniz kabul edildi ya da edilmedi gibi. Sadece fiyatlar çok yakınsa ya da çok minimal detaylar varsa size şundan emin misin, işte teklifini güncelleyebilir misin gibi böyle daha düzeltme amaçlı dönüşler yapabilirler ama bize hiç kimse böyle bir dönüş yapmadı, onu söyleyeyim. Yani bu teorik olarak mümkün. Hani bize söylemişlerdi teklifiniz işte kazanacak teklifle çok yakınsa belki öyle dönebiliriz falan diye ama kimse öyle dönmedi. Direkt ya evet ya hayır diyorlar yani kesinlikle. O yüzden verdiğiniz teklif nihai bir teklif. Onu düşünerek verin. Yani kimse size dönüp de şunu biraz günceller misin, çok işte düşük kalmış teklifin demeyecek.
Güncelle demeyecek.
O yüzden de teklifi düşünerek verin mutlaka. Bundan sonra önemli olan başka bir bilgi de teklif verirken nelere dikkat edeceğiniz. Tabii ki makul olan şeyler var. Hani aklınıza gelecek şeyler var. İşte evin muhiti, evi kaç kişi favlamış online'da, kaç kişi ziyaret etmiş. Bunları mutlaka sorun görüştüğünüz emlakçılara. İşte genellikle tabii ki politik cevaplar veriyorlar. İşte çok talep var, işte herkes çok beğendi falan gibi. Yani iletişimde olduğunuz bir emlakçı varsa, işte eşiniz, dostunuz da olabilir, resmi olarak çalışıyor da olabilirsiniz. Onların konuşmasını ya da sormasını isteyebilirsiniz. Onların kendi içinde bir dünyası olduğu için daha gerçekçi bir bilgi verebilir. Bunları da değerlendirerek, şu andaki bu piyasayı da değerlendirerek bir teklif planlıyorsunuz. Bir de aşağıya şimdi onu da koyacağım. Bir site var. Bu da evlerin daha önce kaç paraya satıldığını falan gibi ama bu şeyden bahsediyoruz. Yani tapuya geçmiş işlemlerden bahsediyor sadece. O işlemleri görebildiğiniz yine ücretli bir hizmet var. Onu da koyuyorum. Biz kullanmadık ama onu da değerlendirebilirsiniz. Eğer çok büyük bir yerden ev bakıyorsanız, mesela Amsterdam'dan ya da Rotterdam'dan, büyük bir şehirden aslında tahmin etmek daha kolay. Çünkü o evin muhitinde ya da işte aynı sokağında çok benzer evler yakın tarihlerde satılmış oluyor. Ve bazı emlakçılar da evleri kaça sattığını belli ediyor. Bazıları etmiyor bu arada, orası da ayrı bir konu. Yani atıyorum işte ben emlakçıyım. 300 bin euroluk bir ev aldım ve bunu 330'a sattım diyelim. Birçok emlakçı bunu asla hiçbir yerde yansıtmıyor. Yani sen o evin aslında kaça satıldığını bilmiyorsun. Alabildiğin tek bilgi 300'e ilanı çıkan bir ev olduğu. Ama bazı emlak siteleri kendi reklamlarını yapmak için evleri yüzde kaç karla sattıklarını sitelerine koyuyor. Böyle olunca da mesela evet onları yapıyor ama dediğim gibi çoğu emlakçı yapmıyor bunu.
Portföy gibi bir şey yani onlar için.
Nadiren olan bir şey. Öyle bir site bulabilirseniz o muhitteki evlere bakabilirsiniz ve evlerin yüzde kaç karla gittiğini, üzerine konularak satıldığını öğrendiğiniz için de teklifinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama kendi şahsi deneyimime göre şu an Hollanda'nın hiçbir yerinden bence %10 üzerine okumadan ev almak çok mümkün değil. Bizim gibi böyle 300, işte 200, 300, 400'e kadar olan evlere bakıyorsanız. Tabii ki baktığınız ev 700 bin euroysa %10 üzerine konmanız beklenmiyor olabilir. Ama bizim baktığımız bu skalada Bu burada birazcık daha uygun fiyatlı kalıyor. %10 üzerine oy koymanız gerekiyor diye anlıyorum. Ev çok böyle yıkık falan değilse en azından.
Ya %10'la muhtemelen alamazsınız açıkçası.
Muhtemelen alamazsınız ama denk gelirse alma ihtimaliniz olabilir.
Denemeye değer tabii.
Evet, yani özellikle de böyle eh dediğiniz evleri %8, %10 civarı üzerine fiyat okumak bence mantıklı. Ama şimdi böyle bunu derim löp diye beğenmediğiniz bir ev alırsınız, benden bilirsiniz <laughs> falan.
<laughs>
Ama ben alamadım yani. Çok beğenmediklerimi de alamadım. Genelde biz çok beğenmediğimiz evlere böyle %6, %8 falan gibi üzerine fiyat verdik yine de bu arada. Buna rağmen alamadık.
Bir tane eve gitmeden okuduk.
Onu da alamadık.
Onu da alamadık gerçekten.
<laughs> Genelde beğendiysek de evi %10, 15, hatta birkaç ev için %17, %18 kadar da üzerine fiyat koyduk. Onlar da olmadı. %17-18 fiyat verdiğimiz evlerde olmadı. Burası oldu. Burada da dediğim gibi bir küçük bir, bu evi çok kişinin görmemesini sağlayan küçük bir detay vardı. Daha önce bahsetmiştim. O şekilde olmuş olabileceğini düşünüyoruz. Yani o yüzden bana kalırsa %10 üzerinde bir teklif mantıklıdır beğendiğiniz bir ev için şu anda diye düşünüyorum. Hele Amsterdam falansa bu arada daha yüksekte olabilir. Yani daha büyük bir şehirden bahsediyorsak. Öncelikle dediğim gibi şehre bakıyorsunuz, piyasaya bakıyorsunuz. Evle ilgili bilgi alıp alamadığınıza bakıyorsunuz. Tabii ki sonra kendi bütçenize bakıyorsunuz. <laughs> Bu da ayrı bir boyutu. Bunlar önce de bakabilirsiniz.
Bunu önce de bakabilirsiniz.
Yani bir şeyi belirlemeniz gerekiyor öncelikle. Bir evin sonuçta bir gerçek değeri var. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Gerçek değeri var. Bir de haliyle sizin mortgage kapasiteniz var. Bunlardan hangisi daha düşükse siz o kadar mortgage alabiliyorsunuz. Yani almak istediğim evin gerçek değeri, bu arada gerçek değerden kastım evi değerlendirecek bir expert eve gidip o expertin <laughs> değerlendirdiği gerçek fiyattan bahsediyorum. Mesela 300'e ilana konulan bir ev örneğinden devam ediyorum. Siz o eve 350 diyebilirsiniz ve alabilirsiniz tabii ki çok yüksek bir fiyat verdiğiniz için. Ama eksper o eve gidip baktığında o evin değerini 290 diyebilir. Ve sizin mortgage kapasiteniz ister 300 olsun ister 500 olsun 290'lık bir ev almaya çalıştığınız için 290 mortgage alacaksınızdır. Haliyle 290-350 arasındaki 60 bin euroyu cebinizden ödemek zorundasınız. Bu nedenle de bana kalırsa kendi mortgage kapasitenizi daha önemsiz olan kısım bence evin gerçek değerini daha çok düşünün ve üzerine kaç para koyabileceğinizi düşünün. Biz kendimiz böyle aklımızda bir işte 15-20 bin euro kadar en fazla para olduğu için yani cebimizden çıkarabileceğimiz tekliflerimizi hep buna göre planladık ve o yüzden de atıyorum ev daha pahalıysa haliyle daha az üzerine fiyat koymuş olduk. Çünkü bizim bütçemiz aslında sabitti. Yani sizin de böyle bakmanızı öneririm o yüzden. O yüzden de hani çok gaza gelmeyin. İşte benim mortgage kapasitem 350 bin euro, işte 300'lüğü çok beğendim o zaman 350 diyeyim gibi bir yaklaşım doğru bir yaklaşım asla değil. Kendinize ödemeniz gereken bir 50 bin euro ile bulabilirsiniz kolaylıkla. Bunları da değerlendirdikten sonra teklifinizi yapıyorsunuz.
Teklif yaparken zaten size belli sorular soruluyor. Evi gördünüz mü? İşte ilk soru zaten bu. Bunun dışında kaç para teklif vermek istiyorsunuz? Eve bir inceleme için birini getirecek misiniz? Bu da Hollanda'da şöyle bir süreç var. Şey deme hakkınız var. Ben bu evi inceletmek istiyorum. Ne için? İşte evin bana yakın tarihte çıkaracağı bir masraf var mı? Söylediğiniz gibi mi? Atıyorum işte diyor ya işte rutubeti yok diyor işte. Bilmem nesi iyi çalışıyor diyor. Bunları kontrol ettirecek birini getirebilirsiniz. Eğer getirecekseniz de ne kadarın üzerinde bir zarar olursa evi almayacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Yani oraya gelecek işte usta, tamirci ne diyorsanız, yani eksper kimse. O eve bakıp size bir zarar söyleyecek. Diyecek ki bu ev işte önümüzdeki 10 yıl içinde 20 bin euroluk bir maliyet çıkarabilir. O zaman da siz oraya şunu yazmaya hakkınız oluşuyor. İşte en başında şunu diyebilirsiniz. Ben bu eve eksper getireceğim ve çıkacak fiyat 5 yıl için 20 bin euronun üzerindeyse evi almayacağım. Ve bu teklif direkt düşmüş oluyor bunu belirttiyseniz başlangıçta. Ama önermem böyle bir şey yapmanızı. Çünkü ev sahipleri de böyle bir madde okuduklarında bunun bir caydırıcı yönde olabileceği için genellikle yani fiyat çok çılgın değilse evlerini böyle maddeler koyan insanlara vermek istemiyor çok haklı olarak. Daha sonra evin satışında bir sorun yaşamamak adına. Biz bunu birkaç kere düşündük evler için ama böyle bir madde koymamayı tercih ettik. Bir eksper çağırıp sadece kendi zevkinize öğrenmek için baktırabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama oraya bir fiyat skalası koyacaksanız, anlaşmayı düşüren bir fiyattan bahsediyorum. Bence biraz riskli bir hareket. Bunu çok önermem.
Ya bunu direkt emlakçı söylemişti bize zaten. Bunu böyle yaparsanız zorlaşır işiniz diye.
Aynen. Yani kendiniz için baktırabilirsiniz. Bilmek için, geleceği görmek için. Ama yani şunun üzerine bir fiyat çıkarsa anlaşma düşer gibi bir maddeyi çok önermem ama yasa olarak mümkün. Burada böyle bir şey koyabilirsiniz. Bunun dışında
Mortgage değeri için de teklif verebiliyorsun.
evet, onu da maddenize ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum işte ne demiştim? Ev 300 bin euro. Ben 350'ye alıyorum. Şunu yazabilirsiniz. Evin gerçek değeri 320'nin altında çıkarsa evi almıyorum. Yani anlaşma düşüyor. Ama dediğim gibi bunları ekledikçe haliyle sizin seçilme ihtimaliniz de biraz biraz azalıyor. Çünkü risk var. Yani 320'nin altına çıkabilir ve o zaman anlaşmanız düşüyor ve sizden hiçbir şekilde para talep edemiyorlar.
Yani ev sahibinin gözünden baktığında ulan biri 350 bin demiş, biri 345 demiş.
Evet, bunların hepsi risk. Ama yanına madde koymuşsun. Geçmiş olsun oluyor hani.
Yani 345'e verir adam gider.
Yani bunlar birazcık riskli şeyler ama mümkün. Bunun dışında bizim durumumuz için mesela şöyle bir madde koyuyorduk biz her zaman. Mortgage çıkmazsa evi almayacağımıza dair. Yani biz çünkü bu evi peşin olarak alamayız. Yani böyle bir paramız yok. Ve mortgage'a başvuracağız. Bunun için de bir zaman belirtiyorduk. 4 hafta mortgage süreci için. Yani Para ayarlama işleri için 4 hafta talep ediyorduk. Bu 4 haftanın sonunda eğer bunu başaramazsak evi almıyoruz. Alamıyoruz çünkü yani. Ama bu hani biraz normal ve standart bir madde olduğu için genelde bunu ev sahipleri sorun etmiyor. Çünkü evleri herkes mortgage'la alıyor ve herkes genellikle böyle bir koşulu koyuyor. Çünkü öbür türlü kimse alamaz yani. Ama bu diğer bahsettiğim bu koşullar birazcık daha ekstrem olduğu için size eksiye dönüşebilir. Bunun dışında özellikle belirtmek istediğiniz herhangi bir şey varsa onları belirtiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Genellikle teklif süresi bittikten 2 iş günü içinde falan size dönüş yapıyorlar. Teklifinizi kabul edip edilmediği ile ilgili. Daha sonrasında da bir sonraki adıma geçiyorsunuz.
Teklif verirken biz bu eve şey yapmıştık. Yani aslında belki alakalıdır, belki alakasızdır ama internette okuyup öğrenmiştik. Teklif verirken mevcut satın alacağınız ev sahibine not göndermek gibi bir durum var. Bu böyle bir güzellik.
Evet, öyle bir şey de yapmıştık.
Anlatsana onu.
Evet, böyle bir şey okumuştuk. Yani normalde yapmıyorduk bu arada. Bu eve böyle biraz totem gibi de olsun diye. Hem kendimizi anlatan işte neler yapıyoruz, buraya ne zaman geldik falan gibi şeyler içeren böyle küçük bir not yazdık. Yani alakası var mı hiçbir fikrim yok gerçekten ama bir tek buraya yaptık ve burası da oldu.
<laughs>
Totem. <laughs> Belki öyle bir şeydir. Bir de birazcık bu işin handikapından bahsetmek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Şimdi size sistemi anlattım. Emlakçı bütün gelen teklifleri topluyor, ev sahibine iletiyor ve orada bir istişare var. Sonra size dönüş yapıyorlar ama size yapılan dönüş evet hayır şeklinde. Siz evin kaça satıldığını bilmiyorsunuz. Sizi niye tercih etmediklerini de genellikle bilmiyorsunuz. Yani genellikle şey diyorlar, daha yüksek teklif var diyorlar ama sen daha yüksek teklifi bilmiyorsun. Belki aslında yok. Yani böyle bir boyutu var. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu biraz tartışmalı bir konu. Hollanda'da da evlerin yarısına yakınının adil satılmadığı ile ilgili yazılar var. Bulabilirsem aşağıya linklerini koyarım bunların da. Ve bu sistemin değişeceğiyle ilgili de haberler var. Yani bu sistem biraz güvensiz ve işte yani biraz hile hurdaya müsait ve bunlar da kullanılıyor deniyor. Açıkçası çok müsait. Yani o yüzden kullanılıyor olabilir. Birincisi ben teklif veriyorum. Bu teklif ev sahibine hiç ulaşmıyor bile olabilir. Çünkü ben bu teklifi emlakçıya mail olarak atıyorum ve emlakçı şunu diyebilir. İşte bu işte göçmen.
Aa, kaynamış.
Aa göçmen ya, bunu boş ver, benim arkadaşım vardı onunkini göstereyim diyebilir. Yani bunu birçok insan yapabilir bence. Burada şu an Hollandalıları sallamak istemiyorum ya yani.
Göçmen olmak zorunda değilsin ki. Sen benim arkadaşım ol. Ev almak istiyor ol.
Evet.
Ben de emlakçıyım. Senin verdiğin teklifin üzerine gelen teklifleri yönlendirmem. Senin verdiğin teklifin yakınındaki teklifleri de yönlendirmem.
Evet, böyle bir şey yapabilirsin. Böyle bir şey yapabilirsin. Teklifi hiç iletmeyebilirsin ev sahibine. Bunu da geçtim. Ev sahibine diyelim teklif ilettin. Sen beni adil olmayan bir şekilde elemiş olabilirsin. Bu da atıyorum işte yine kendi akraban için, eşin, dostun için ya da işte benimle ilgili herhangi bir olumsuz düşüncen, ırkçılığın nedeniyle beni elemiş olabilirsin.
Ama buna hakkın yok, anlatabildim mi? Bunu yapıp sonra bana işte senden daha yüksek teklif var diye demiş de olabilirsin. Ben bunu anlayamıyorum. Sistem çok kapalı olduğu için ben bunu göremiyorum bu sistemde. Tekliflerin hepsinin online olarak yapılacağı ve açık olacağı, yani senin dışında kaç kişi eve teklif vermiş ve kaç paralar teklif edilmiş, bunları görebileceğin bir sisteme geçileceği söyleniyor. Çok çok daha adil olacağına eminim. Yani şey demeye çalışmıyorum bu arada, bize kesin böyle şeyler yaptılar demeye çalışmıyorum. Hiçbir fikrim yok. Ve konuştuğumuz insanlar da bize her zaman çok kibar davrandı. Ama sistem böyle şeylere müsait. Hani böyle küçük adam kayırmalar, şeyler yapılabilir bu sistemde ya da bazı insanlar adil olmayan şekilde elenebilir. Ve çünkü şu anda şunu da soramıyorsun. Hani işte benden yüksek verilen teklif kaçtı ya da işte niye tam olarak onu tercih ettiğinin detay bilgisini de alamıyorsun. Çünkü sistemde buna müsaade edilmiyor ve emlakçı size cevap olarak şey diyor, bunu söyleyemiyoruz diyor ve devam ediyor. Ve sen de öğrenmemiş oluyorsun. Bu sistemin de değişeceği söyleniyor. Yani dediğim gibi biraz adaletten uzak bir sistem. Yani kayırmaya çok müsait ama adaletsizlik ne kadar yapılıyordur bilmiyorum. Bunu da düşünün birazcık diye söylemek istedim bunda. Bu birazcık sistemin eksisi olabilir. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakini izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum. Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.